Her ne kadar bugün Adana'da fazla yoksa dahi doğadaki bütün enerjilerin temeli, kaynağı güneş. Lütfen biraz ilkokula doğru hatırlayalım, ilkokula doğru dönelim. Fotosentez reaksiyonu ile basic, temel şeker olan, tabii ki pek çok malzeme yanı sıra oluşuyor ama yine 4 dakikayla kısıtladığı için ilk oluşan şekerimiz glukoz. Ve akabinde glukoz üniteleri birleşerek tıpkı güzel salondaki duvar gibi, duvar üniteleri gibi tekli şekerler bir araya gelerek ikili şekerlere. Örneğin yine ben alanda çalıştığım için her ne kadar nişasta bazlı şekerler çok masum olarak tırnak içinde adlandırılmasa sektör haricindeki bilgi kirliliği içinde dahi sakkaroza da çok ciddi şekilde, yani çay şekeri de çok ciddi şekilde saldırıları gözlemliyoruz. Özetle tekli şekerlerin bir araya gelerek oluşturduğu yapılar insan bünyesinde, sindirim sisteminde yine tekli şekerlere parçalanmak sureti ile vücuda geçiyor. Bu nedenle Gastroenteroloji Diyetisyenleri Derneği ile birlikte hazırlamış olduğumuz YouTube videolarında izlemenizi tavsiye ederim. Değerli dostum Profesör Doktor Murat Baş ile birlikte şeker şekerdir diyorum. Mine Hanım, çok kısa özetledim.